Nerede kaldı bu Zeynep ya? Bir arayacağım.
Bekletmesi olmaz. Az solist hanım.
Allah.
Ha?
Aa. E telefonlar karışmış.
Tolga'yla mı?
Evet aynı ya ondan herhalde.
Ay doğru. Ay ben bir arayayım, söyleyeyim, haber vereyim çocuğa. Fark etmemiştir yazık.
Nazlı ablam kim ya? Alo?
Tolga selam. Nazlı ben. Asya ile sizin telefonlarınız karışmış, ona haber vereyim dedim.
Biliyorum, ee, <laughs> biliyorum, biliyorum. Nazlı ablam yazısını görünce tahmin ettim.
Aa, ablam diye mi kaydetmiş? Çok da bir şey yok. Oysa ki iki yaş sadece. Ne yapalım? Birisi ararsa açalım mı?
Yok yok, hayır, hayır. Ee, siz hiç rahatsız olmayın. Sessize alın telefonu, kapatın, bir şey yapın. Hiç bakmayın bile, tamam. Ben şimdi uzaktayım biraz. Dönüşte hallederiz o değiş tokuş işini, tamam?
Tamam, haberleşiriz, konuşuruz, görüşürüz. Tamam, hadi bay bay.
Haydi görüşürüz, bay bay. Ya Asya'nın her şeyi bela ya. Şimdi mesaj falan gelmedi inşallah ya.
Ne diyor?
Sen beni niye abla diye kaydediyorsun telefonuna çiçeğim? Ha?
Ne diye kaydedeceğim?
Rezil olduk. Nazlı ablam.
Anne.
Ha anne.
Asya nerede?
Ha, onun işi erken bitti yavrum. Deniz kenarına gittiler Nazlı'yla. Zeynep'le buluşacaklarmış.
Deniz kenarına diyorsun.
Ha, evet. Ne oldu ki?
Emin misin?
Eminim, niye sordun?
Yok bir şey yok. Öylesine sordum. Soramaz mıyım?
Sorarsın canım, sor tabii. Allah Allah. Herkesin de suyu sirke.
Paçino. Oğlum arabayı al benim eve gel. Acil ama.
Tolga Tuna ve Asya Çelikbaş'ın başrollerinde olduğu Aşk Girdabı yazın iddialı projelerinden. Tanıtım yapım şirketinden ve kanaldan tam not aldı. Oh!
Ya ya ya. Ben işte böyle çalışırım.
Aa, Nesrin hayırdır? Ne bu halin? Çat kapı.
Tolga'nın anahtarı vardı zaten bende. Ayrıca o okuduğunuz haberi de ben yaptırdım. <laughs> Yani demek istiyorum ki gece gündüz çalışıyorum Tolga için.
Anladık Nesrin, anladık. Sana hayırlı işler de senin bu durumun nedir? Saksılar, valizler falan.
Ay vallahi evimde tadilat vardı. Ben de buraya geleyim dedim. Kafamı dinleyeyim, böyle rahat rahat çalışayım.
Yok artık. Ya kesin buraya yerleştiğimi duydun da geldin. Ama korkma, korkma. Oğlum seninle çalışmak istediği sürece seninle uğraşmayacağım.
Hmm, öyle mi? <laughs> Uğraşmamış haliniz buysa. Ay ben bunu da buradan alayım. Maazallah kurur kalır burada.
Geldi, bir de dekorasyon yaptı pabucumun menajeri. Sen görsen.
Lan oğlum nereyi gösteriyor? Hadi.
Abi sağa dön, çok yaklaştık.
Öyle mi?
Vallahi ekeceksin sandım ya.
Yani babama hayır diyemedim ama Allah'tan erken bitti. E nasılsın? Yani çekimi çok beğendiler, dizi çok güzel gidiyor. Mutlusundur.
İyiyim ya, her şey yolunda. Bayağı iyi hissediyorum kendimi. Özellikle de Karakan'da battıktan sonra resmen depresyondan çekip çıkarttın beni.
Nesrin de hakkını yeme, o da çok uğraştı senin için.
<laughs> Nesrin ya. <clears throat> Ya biz böyle atışıyoruz falan ama Nesrin harbi kızdır yani. Güvenim tam ona.
Ee, ben çok fena acıktım. Bir lavaboya gitsem, sen o sırada menü söylesen.
Tamam hallederim tabii ki. Kardeşim benim, bize iki tane menü getirir misin?
Tabii efendim.
Ver bakayım şunu. Sinyal burada bitti Paçino.
Evet abi.
İşte kıl kuyruğun arabası burada. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam abi.
Hoş geldin tekrar.
Ha, gelmiş menüler. Şey, bir şey diyeceğim. Önce yemeğimizi yiyelim. Tamam, sonra...
Ah be Asya. Ah.
Pardon beyefendi, birine mi bakmıştınız? Restoranımız sadece otel misafirlerine özeldir.
Tamam, gideceğim.
Ee, ben bir şey yaptım.
Hı.
Sürpriz. Odamızı ayırttım.
Bazen kadınlar senin o hiçe saydığın şeylere başka derin anlamlar yüklüyorlar Tolga. Belki kötülüğünden yapmıyorsun. Ama o kadınlar ve onların duyguları çocuk oyuncağı değil.
Ee, şey... E, benim biraz kafamı toplamaya ihtiyacım var ya. Yani şu an çok hızlı.
Biz niye buradayız acaba?
Ben senin beklentilerini anlıyorum. Ee, ama hislerimi söylüyorum yani.
Ya bir şey soracağım. Senin bu hislerin sadece bana mı çalışıyor?
Yok.
Çünkü yani seni tanımasam...
Yok bak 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 öyle değil. O, o şekilde değil yani. Bak ben çok samimi söylüyorum sana. Benim kafam çok karışık. Böyle her şey üst üste falan geliyor yani. Ayrıca, ayrıca babana da verdiğim bir söz var. Yani.
Sen babamdan mı korkuyorsun? Çünkü sen korkmazdın babamdan.
Hayır yani sadece öyle değil. Yani bir babandan korkmak gibi değil yani. Selin, bugün sadece bir yemek yiyip şöyle bir sohbet etsek. Olur, değil mi?
Peki.
Süper.
Madem sen öyle istiyorsun, ağırdan alalım.
Ağırdan alalım. Daha iyi.